Türkiye'nin yaşadığı en büyük yangın olarak kayıtlara geçen Manavgat yangınları sonrası yaralar sarılmaya devam ediyor. Akseki ve Alanya'da yangından büyük ölçüde zarar gören mahallelerde içme suyu sorunları Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT ekipleri tarafından çözüldü. AFAD'ın mahallelere kurduğu konteyner kentlerin kanalizasyon ve içme suyu bağlantıları hızla tamamlandı.
Bölgemizde ulaşan yangın felaketinde Bayır, Bayır Kozağacı ve Güzelbağ mahalleleri etkilenmiştir. Özellikle Bayır merkez ve Takanlar mevkiinde çok sayıda ev yanarak zarar görmüştür. İlk günden itibaren Güzelbağ mahallesinde hiç su kesintisi yaşanmamıştır. Bayır Kozağacı mahallesinde jeneratörle su verilmeye devam edilmiştir. Yangından büyük ölçüde zarar gören bütün evlerin yandığı Bayır Mahallesi ve Bayır Takanlar mevkilerinde ise jeneratörle ve boru tamiratları yapılarak bütün evlerin suları verilmiştir.
Bütün ekip arkadaşlarımızla yangın sahasına intikal ettik. Yangından Kepez Beleni, Kepez Mahallesi, Hocaköy, Güneykaya mahallelerimiz etkilenmiş olup kesintisiz içme suyu hizmeti almışlardır. Enerjiden kaynaklı basma hattında sorun olmuştur. Aynı gün akşam basma hattına bir adet jeneratör kurarak hem mahalle halkının içme suyunu temin ettik hem de su alan arazözlerin, yangın söndürme araçlarının su almalarını sağladık. Ek olarak yangın alma hidratları gece ekibimiz tarafından yapıldı. AFAD tarafından mahalleye getirilen 31 adet konteynere da atık su ve içme suyu bağlantılarını yapmış bulunmaktayız. Çalışmalarımız mahallelerimize devam etmektedir. Şu anda yangından etkilenen mahallelerimizde içme suyu açısından olumsuz bir durum bulunmamaktadır.
Antalya için çalışıyoruz.